Merhaba sevgili gençler, sevgili dostlar. B B Akademi kanalındasınız. Ben fizik öğretmeniniz Mehmet Ünç. Bugün dönme hareketinin devamı önemli bir konuyu işleyeceğiz. Eylemsizlik momenti ve bir sonraki videoda da açısal momentum konusunu ele alacağız. Öncelikle eylemsiz momentini bir konuşmamız gerekiyor. Çalışmalar iyi gidiyor umarım. on ikinci sınıflarımız, mezunlarımız güzel güzel çalışıyorlar. Sorularınız oldukça gönderebilirsiniz, bakabiliriz. Onu da söyleyeyim. Peki başlayalım mı? Eylemsizlik momentum ya da eylemsizlik torku da diyebiliriz. Durmakta olan bir cismin durma isteğine, hareket halindeki bir cismin hareketine devam etme isteğine biz ne diyorduk arkadaşlar? Eylemsizlik. Diğer adıyla atalet diyorduk. Biliyorsunuz maddelerin ortak özelliklerinden de bir tanesidir. Eylemsizlik özelliği. Bir cismin eylemsizliği ona bir kuvvet uygulandığında ivmelenmeye karşı direnmesidir. Evet, eylemsizlik kuvvet uygulandığında ivmelenmeye karşı direnmesidir. Yani siz cisme bir ivme kazandırmaya çalışırsanız o ivme kazanmak istemeyecek. Direnecek. Nasıl direnecek? Kütleyle direnecek. Kütlesi kadar direnecek. Kütle eylemsizliğin bir ölçüsüdür. Ya işte kütle değişmeyen madde miktarıdır falan gibi tanımlar da yapmışsınızdır madde özellikleri konusunda. Aslında tam karşılamıyor. Kütlenin eylemsizlikle olan ilişkisi bizim için daha önemli bakın. Eylemsizliğin bir ölçüsü. Kütle arttıkça harekete geçirmek ne olmalı? Daha zor olmalı değil mi cismi? Bakın hemen şurada vermişim. M kütleli bir cisim. F kuvveti uyguladım. İvmesi A olsun. Aynı kuvveti iki M uyguladığın zaman ivmesi A bölü iki olmalı. üç M uyguladığında ivmesi A bölü üç olmalı. Kütlesi arttıkça kazanacağı ivme değeri de ne oluyor? Azalmış oluyor. Şimdi dönme hareketi yapan bir cismin de eylemsizliği var. Cismi, cisim dönmeye karşı da direnç gösteriyor. Buna da biz eylemsizlik momenti diyoruz. Ya da eylemsizlik torku diğer adıyla. Dönmeye karşı direnmesi. Önceki neydi? İvmelenmeye karşı, harekete geçmeye karşı direnmesi kütleydi. Burada ise dönmeye karşı direnmesi, eylemsizlik momenti ya da torku dediğimiz bir büyüklükle karşı karşıyayız. I ile gösterilir. Birimi kilogram metrekaredir. V, V, V nedir? Skaler bir büyüklüktür. Ya hocam tork demediniz mi? Evet ama skaler. Eylemsizlik torku skaler. Tork, tork vektörel bir büyüklük. Geçen sene on birinci sınıfta hatırlarsınız. Ama eylemsizlik torku skaler bir büyüklük.
Duran bir cismin eylemsizliği, özetle o zaman duran bir cismin eylemsizliğini biz kütle ile, dönen bir cismin eylemsizliğini de eylemsizlik momenti ile ifade ediyoruz. I nelere bağlıdır? Tabii cismin kütlesine bağlıdır. Cismin kütlesine bağlıdır. Kütlenin dönme eksenine olan uzaklığına bağlıdır. Bu ne kadar fazlaysa I da o kadar büyük olacak. Ve geometrik şekline. Yani dönen cisim efendim bir küre mi? Kendi etrafında dönüyor. Dönen bir cisim bir çubuk mu? Bir silindir mi? Bir e, dairesel şekil mi? Yani bilemiyorum. Hepsinin farklı farklı I'ları olmalıymış. Bakın hemen burada vermişim. E, M kütleli bir cisim O noktası etrafında dönüyor. O zaman I'sı demişim M R kare. Bir çubuk ortasından dönüyor. I'sı budur. Kütlesi M, uzunluğu L olan bir çubuk ortasından dönüyor. Ha sen bu çubuğu ucundan döndürürsen o zaman I'sı daha büyük olacakmış. Budur. Hocam bunları ezberleyeceğiz mi? Yok, ezberlemeyeceksin. Bunları parantez içerisinde soruda altta veriyor. Öyle bir zorunluluğu yok. O kadar da zor değil canım fizik. Yani o kadar da sizi zorlamıyoruz. İçi dolu bir silindir. İçi dolu bir küre. Bakın kütlesi, yarıçapı değerleriyle beraber I'yı bulmak mümkünmüş. Eylemsizlik momenti ne kadar büyükse cismi o kadar döndürmek zordur. Cismi döndürmek o kadar zordur. Eylemsizlik momenti ne kadar büyükse dönüyorsa da o cismi durdurmak o kadar zordur. Dönen bir cismi de durdurmak o kadar zordur. Evet, harekete geçirmek de daha zor. Hareket halinde dönüyorsa durdurmak da daha zor. Ne zaman? Eylemsizlik momenti, yani eylemsizlik torku büyük olan cisimler için. Mesela cambazlar ipte yürürlerken e, uzun çubuklar kullanırlar. Amaç ne işte? Eylemsizlik momentini arttırmak. O ip üzerinde o uzun çubuğu kullanınca e, devrilmek zorlaşıyor. I daha büyük oluyor. Devrilmek zorlaşıyor. Ha tabii şey de var. Tork, denge meseleleri de var. Bir not daha. İçi boş M kütleli silindir ya da küre. Bunların eylemsizlik momenti içi dolu M kütleli silindir ya da kürenin eylemsizlik momentinden daha büyüktür. Evet, içi boş silindirler, içi boş küreler dolulara göre, tabii aynı kütle ve yarıçapta olmak kaydıyla konuşuyorum, eylemsizlik momentleri daha fazladır. Çünkü ne oluyor? Kütle dönme ekseninden daha uzakta demek. İçi boş bir kürede, içi boş bir silindirde kütle dönme ekseninden mümkün olduğu kadar uzaklaşmış. Çok uzakta. Dolayısıyla I'sı daha fazla demektir. Peki yine eylemsizlik momenti ile alakalı bir konuyu e, irdeleyelim. Nedir o? Dönen ve dönerek öteleme yapan cisimlerin kinetik enerjileri. Evet, bir de buna bakalım mı? Bir de bununla ilgilenelim. Kinetik enerji.
Ee, öteleme kinetik enerjiyi zaten biliyorsunuz. Geçen yıllardan da gördüğünüz bir konuydu. Şimdi ek olarak dönme kinetik enerjiden bahsedeceğiz. Evet, öteleme kinetik enerji bir bölü iki mv kare ile bulunur. Onu biliyoruz. Dönme kinetik enerjide bakınız bir bölü iki I omega kare demişim. Kütlenin yerini ne aldı? I aldı. Çünkü dönme hareketi. Eylemsizliği I ile ifade ediyoruz. Eylemsizliğin ölçüsü artık I oldu. Yani moment, eylemsizlik momenti oldu. E, dönme hareketi olduğu için açısal süratimizde omega kare, kinetik enerjide yer vermiş olduk. Ha, cisim hem dönme hem öteleme hareketi yapıyorsa o zaman her iki kinetik enerjiyi de konuşmak durumundayız. Bir soru. Sana bir soru. Bir cismi V hızıyla gönderdim. Kayarak gidiyor. Yani öteleme yapıyor bu sadece, değil mi? Küp şeklindeki bir cisim. Sürtünmesiz bir ortamda ne kadar çıksın bu? H K kadar çıkmış olsun. Peki yine M kütleli, aynı kütleli bir cismi bu sefer dönerek gönderdim. Hem dönme hem öteleme hareketi yapıyor. Bu da H L kadar yukarı çıkmış olsun. Tamam. Bu büyüklükler arasında nasıl bir ilişki vardır? Hangisi daha yukarı çıkar sence? Enerji korunumu yapacağız değil mi? Evet. Şuraya yazalım. bir bölü iki M V kare eşittir. Neye dönüşecek? Potansiyel enerjiye dönüşecek sadece. Burada ise cismin kinetik enerjisini yazarken hem öteleme var hem de ne var? Dönme var diyeceksin. Dolayısıyla L cismin kinetik enerjisi M K'dan daha fazla gördüğünüz üzere. Bunun hepsi neye dönüşecek? Potansiyele dönüşecek. E bu durumda ne dersin? H K daha küçük H L'den, öyle değil mi? Dönerek öteleme yapan şu cisim, L cismi ne yapmalı? Daha yukarı çıkması gerekir. Yine enerji konumunu yazabileceğim bir soru daha. Bir soru daha. M kütleli cismi ne yapıyorum? Ee, yukarıdan bırakıyorum. Yukarıdan bırakıyorum. Acaba yere hangi hızla ulaşır? Bir kere bu yere ulaştığında hem nesi var? Hem dönme süreti, açısal süreti var, hem de öteleme süreti var diyeceksiniz. Yani potansiyel enerji neye dönüştü? Hem ötelemeye hem de dönme kinetik enerjisine dönüştü diyeceksin. Enerji konumunu bu şekilde yazman lazım. I. Bakınız I burada belir, belir, belirleyici. I, omega. I ne kadar fazlaysa omegası o kadar az demektir. Onu da söyleyelim. Şimdi bunu bir soruyla taçlandıralım mı? İki tane cisim var elimde. K L cisimleri. Kütleleri M olan iki cisim. Yarıçapları da eşit. Onu da söyleyelim. Yarıçapları da eşit.
İki tane silindir şeklindeki cismi H yüksekliğinden bırakıyorum. Peki bunlardan hangisi yere önce ulaşır? Bunu neye göre söyleyeceğiz? Enerji konumu yazdıktan sonra söyleyeceğim tabii ki. M G H eşittir. İkisinde potansiyel enerjisi, mekanik enerjileri aynı. Gördüğün gibi değil mi? Hem kütleleri aynı, hem H yükseklikleri aynı, M G H'ları aynı. Bu neye dönüşecek? Hem ötelemeye hem de dönme kinetik enerjisine dönüşecek. Yazdım. Şimdi arkadaşım, içi boş olan kim? K. İçi dolu olan kim? Pardon, içi dolu olan kim? K. İçi boş olan kim? L. Hangisinin I'sı daha fazla? Biraz önce yukarıdaki notta bahsetmiştik. İçi boş olanların I'sı daha fazlaydı. Yani L'nin I'sı K'dan daha fazla. E bu durumda I ile omega ters orantılı olduğuna göre yere ulaştıklarında L'nin açısal sürati K'dan daha küçük olmalı. Bu da ne anlama gelir? L'nin çizgisel sürati K'dan daha küçük olduğu anlamına gelir. Yani K daha önce efendim yere ulaşır. K yere ulaştığında hala daha L yere ulaşmamış demektir. Bakın K burada, L burada. Ve ulaştıkları zamanki hızları da farklı. Bu durumda kim daha önce yere ulaşıyor? K. K'nın yere ulaşma süresi L'den daha kısadır. Cevap bu. Tamam. Yine dönen makaralar, dönen kasnaklar neyse. İkisi beraber dönüyorlar. X'in kinetik enerjisinin Y'nin kinetik enerjisinin oranı nedir diye sormuşum. Hemen yazabilirim. Neydi formül? bir bölü iki I omega kare. X'in I'sı belli. I. Omegası kaç bunun? X'in omegası kaç? Y'ninki bir omega ise X'inki kaç? Bakın yarıçapı ikiye bir. Yani Y bir tur attığında X kaç tur atar? iki tur atar. O zaman omegası iki omega. Dolayısıyla I çarpı karesi dört omega kare gelir. Y'ninkini hesaplayalım. bir bölü iki. Onun eylemsizlik momenti dört I'mış. Açısal sürati de omegaymış. Omega kare gelir. Sadeleştirirseniz bir çıkar. Bakın çok güzel bir soru. Bence konuyu anlamanız adına ideal bir soru. Bunu kaçırmayın lütfen. İyice dinleyin. İki tane çubuk döndürüyorum. Birisini uçtan, birisini ortadan döndürüyorum. Özdeş çubuklar bunlar. Yani kütleleri, uzunlukları aynı olan çubuklar.
Biri K ucundan, şey K ucundan, L ise ortasından, şey pardon K ucundan diyorum, şu ucundan, K demeyelim ona, K ucundan, şu yanlış ifade oldu, ucundan, ötekisi ortasından döndürülüyor. Aynı açısal sürat ile döndürülüyor. Buna göre çubukların hangi değerleri farklıdır? Evet. Uçtan döndürmek, ortadan döndürmek eylemsizlik momentini farklı kılmaz mı? Farklıdır. Peki hangisinin eylemsizlik momenti daha fazla? Şuna şekil bir diyelim. Şuna şekil iki diyelim mi? Evet diyelim hadi. Hangisinin eylemsizlik momenti daha fazla? Ortadan döndürünce mi uçtan mı? Yazmıştık bunu yukarıda. Uçtan döndürürsek I'sı daha fazla demektir. Bu durumda birincinin kinetik enerjisi E K bir bir bölü iki I bir omega kare. İkincinin kinetik enerjisini şöyle mi yazmalıyım? bir bölü iki I iki omega kare. Omegalar aynı zaten. I bir daha büyük olduğu için kimin? Yine birincinin kinetik enerjisi daha fazladır. Birincinin kinetik enerjisi ikiden fazladır. Çünkü I'sı daha büyük. Peki çizgisel süratleri. Şimdi K noktasının dönme eksenine olan uzaklığı bu. Ne kadar? Efendim L kadar. Ya da işte R diyelim buna. Yarıçap olarak R diyelim. L'nin ise dönme eksenine olan uzaklığı ne kadar? L bölü iki kadar. Yani R bölü iki kadar. Çizgisel sürati hatırlar mısın? Omega R değil miydi? Çembersel hareket konusundan. E bu durumda K'nın çizgisel sürati omega çarpı R. L'nin çizgisel sürati omega çarpı R bölü iki. Yani bu da farklı. Çizgisel süratleri de farklı. Kimin daha fazla? L'nin, şey pardon K'nın çizgisel sürati yine nedir? L'den daha fazladır. Çünkü dönme merkezinden çok daha uzakta olduğu için. Evet, cevap bir, iki, üç olmalı. Bu soruyu not et bir yere. Mutlaka e, önemli bir soru. Dediğim gibi faydası olacaktır. Ve son sorumuz. Yandaki şekilde cisimler eşit periyotla döndürülüyor. Buna göre hangileri doğrudur demişim. Cisimlerin açısal hızları eşittir. Açısal hız vektörel bir büyüklüktür. Hız vektöreldir zaten. Dolayısıyla hem yön hem büyüklüğe bakmam lazım. Bakıyorum X cismi şu yönde döndürülüyor. Sağ el kuralından, sağ el kuralından değil mi? Dönme yönünü şöyle yaptığınızda e, bunun açısal hızının nokta şeklinde olduğunu görürsünüz. V X diyelim. Bu da saat yönü ters yönde dönüyor. Bunun da açısal hızı nokta şeklinde gelir. E, açısal süratin iki pi bölü t olduğunu bilmeyeniniz yok artık.
Eşit periyotla dediğine göre ikisinin açısal hızları aynı yönlü de olduğu için açısal hızları eşittir derim. I'sına baktığımız zaman bir cisim merkez etrafında dönüyorsa I'sını M R kareli bulduğumuzu yine bir üstte, bir üstte, <laughs> üst nokta bakarsanız orada yazmıştık. I X'i yazalım. I X eşittir iki M kütleli R yarıçaplı olduğu için I'sı bu. I Y'si de I Y'ye bakalım. M çarpı bu iki R yarıçaplı dönüyor. O zaman dört R karedir. Burada ne anlarsın? Demek ki Y X'in iki katıymış eylemsizlik momenti. Bu da doğru. Kinetik enerjilerini hesaplamak istersem. Şimdi eşit periyotla dönüyorlar. Ama yarıçapları bire iki. Dolayısıyla çizgisel süratleri V'ye iki V'dir. Yine çembersel hareketten. Çembersel hareketi çok iyi öğrenmen lazım. Çembersel hareketi çok iyi öğreneceksin ki konular birbiriyle bakın ne kadar ilişkili. Yani orada bir sıkıntı varsa burada da ortaya çıkar. Lütfen. O konuyu halledin. Onun videolarını çektim attım yani. İzle. Kinetik enerji hesaplayalım. bir bölü iki mv kareden X'in kinetik enerjisi bir bölü iki e, M şey iki M V kare. Y'nin kinetik enerjisi bir bölü iki M iki V'nin karesi olduğu için dört V kare. Bakıyorum yine Y X'in iki katı. Bu da doğru. Evet, hepsi de doğru imiş. E, hocam bunun dönme kinetik enerjisi yok mu? E, bu kendi etrafında dönmüyor ki. Yani kendi etrafında dönen cisim değil ki bu. Kendi etrafında dönen bir cismin biz kinetik enerjisini konuşuyoruz değil mi? Dönme kinetik enerjisinden kastettiğimiz bu. E, o hesapladığımız I omega kareler falan diye hesapladığımız e, nedir? Budur. Kendi etrafında döndüğü zamanki kinetik enerjisi. Peki gençler, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bakıyorum iyi. Süremiz de çok da uzun değil. Çok da uzun tutmadık videoyu. Ee, açısal momentum videosunu hemen bunun akabinde izlemenizi tavsiye ederim. Ee, beraber sorular geliyor çünkü. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere hepinize. İyi çalışmalar. Fizikle kalın. Hoşça kalın.